yirmi on beşte.
Vay amına sokayım maçının da küçük.
Küfür niye diyorsun kanka?
Aldık avluları. Zaten şey.
Romanya, Yunanistan
Beynimde.
özel maç. Bu hangi stat?
Özel maç mı şey maç mı Yaşar?
Özel maç.
Hmm.
Asız bugün yirmi on beşteymiş. Ha, tramvay geldi.
Ne?
Tüh.
Bu hangi stat?
Ghenca stadı, Ghenca.
Ghenca stadı mı? Sen...
Da.
Yeni Ghenca stadı Yaşar abi.
Öyle değil mi?
Stava, stava.
Savanı değil mi?
Ne güzel ışıklandırma yapmışlar.
Devletim var orada.
Ne güzel ışıklandırma yapmışlar baksana.
Hmm.
Dün akşam bizde cızdılar işte, daha gittik.